Sayın Başkan Yardımcılarım, Kırşehir Basın Konseyi Başkanı Sayın Sait Yanık, değerli basın mensuplarımız, yirmi dört Temmuz Basın Bayramı dolayısıyla Kırşehir Belediyesi olarak ilimiz basın mensupları için oluşturulan Basın Odası Tahsis programına hoş geldiniz. Kırşehir Belediyesi olarak böylesine önemli bir günde ilimiz basın mensupları için tahsis edilen bu oda gerçekten çok önem arz etmektedir.
Sevgili meslektaşlarım ve sayın başkanlarım, bugün burada olmamızın önemli bir nedeni bin dokuz yüz sekiz yılında İstanbul'da tüm gazeteler birleşerek sansüre gazetelerini gönderme kararı almalarıdır. Ve benim de gururla yönetimde olduğum, rozetini taşıdığım Türkiye Gazeteler Cemiyeti bin dokuz yüz kırk sekiz yılında aldığı bir kararla yirmi dört Temmuz'u basın bayramı ilan etmişlerdir. Sevgili meslektaşlarım, sarı basın kartı önemli değildir. Önemli olan gazeteciliği benimsemektir. Tehdit, şantaj yapmadan eleştirebilmektir. Bu duygular içerisinde Kırşehir Belediye'mizin Sayın Selahattin Ekicioğlu başka, başkan olmak üzere bu basın odasını bizlere tahsis edenlere teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da müzemizin açılışı kısmet olur. Ve sevgili arkadaşlar ve meslektaşlarım, burada bugün bizler için vardır bu basın odası. Yarın bir başkaları için de olacaktır. Yani bizleri temsil eden bugün biz varsak yarın da onlar olacaktır. Önemli olan birlik ve beraberlik içerisinde bu basın odasını gerçekten e, kendine, ismine layıkıyla uygun olarak kullanabilmektir. Haber kirliliğini önlemek için dijital, dijital medya yasasının bir an önce hayata geçirilmelidir. Haber için uğraş veren, gerçeğin peşinde olan tüm meslektaşlarımın basın bayramını bir kez daha kutlar. Bizleri karda, çamurda, sıcakta, soğukta bir nebze de olsa koruyacak olan bu basın odasının tahsis edenlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Sayın basın mensupları, demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri olarak insanların haber alma, bilgilenme ve öğrenme haklarının en başın, basında baş, basın gelir. Basının doğru ve tarafsız haber vermek, olaylar ile ilgili halkı aydınlatmak, yaşanan olumsuzlukları sorgulayarak kamu yararını ilgilendiren konularda kamuoyunu oluşturmak gibi çok önemli işlevleri vardır. Basın emekçilerimiz gece gündüz, yaz, kış demeden her türlü zor şartlarda görevlerini yaparak toplumdaki çok sesliliğin ve düşünce özgürlüğünün gelişmesine ve korunmasına önemli katkı sunmaktadır. Basın mensuplarımız üstlendiği bu önemli görevler ile birlikte Toplum ile devlet arasında köprü olarak dördüncü kuvvet rolü üstlenmektedir. Türk basınının Türk basınından sansürün kaldırılışının yıl dönümünde basın meslek ilkelerinden taviz vermeden görev ve sorumluluk bilinciyle kamu görevi yapma hassasiyeti gösteren bütün basın emekçilerinin yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı kutluyor. Bu doğrultuda faaliyet gösteren ilimizin basın emekçilerine de çalışmalarında başarılar diliyorum. Kırşehir Belediyesi olarak siz değerli basın mensuplarımız için tahsis etmiş olduğumuz basın odasında tüm gazetecilerimize hayırlı ol, hayırlı olması temennisiyle yayıncılık hayatınızda, faaliyetlerinizde tekrar başarılar diliyorum.
Evet. Gel başkanım gel. Arkadaşlar gelin buyurun. Gel. Gel. O da sizin açılmıyorsa siz açacaksınız arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese hayırlı uğurlu.